Evet arkadaşlar, bugün Rope Hero Vice Town oynuyoruz. Videodan önce yanlış kayıt aldığım için biraz silah mermi aldım ve bu arabayı aldım. Polislere direkt bulaşmadım. Şimdi arkadaşımın bana verdiği taktik var, onu uygulamaya gidiyorum. Şimdi burada bizim çok istediğimiz bir helikopterimiz var ya arkadaşlar. Araba kontrollerini yapamıyorum da. Şurada arkada bizim helikopterin orada olan şu ödülü alalım arkadaşlar. Ödül varmış. Şurada duvarımız var ya. Ya niye atlıyorsun beyinsiz? Araba zaten durdu. Buraya tırmanabiliyormuşuz. Evet. Helikopter burada. Direkt alıp hızlıca kaçacağım. Hızlı kalk. Kaç. Oh. Arkadaşlar kaçmam gerekiyor. Şuraya. Arkadaşlar helikopteri aldık. Şurada mafyalar oluyordur. Onlara bomba atalım nükleer. Hepsi ölmüştür diye umuyorum. Bu ne? Hayır. Arkadaşlar bir şeyi onayladım ve inanabiliyor musunuz? Beni şeyden attı, görev almışım. Ama ben durur muyum? Dur, burada bir şey var. İn al onu, gideceğiz. Bunu tekmeliyorduk. Şimdi yumruklayayım da şey olmasın. Bu ne? Al. Geç. Bindik. Hop hop hop. Telif yiyeceğiz. Tek tekerle gideceğim. Ama tek tekerle dönmek çok sıkıntı. O dur dur dur, dürüm adam var. Ben seni öldürürüm. Gel şimdi. Silah al.
Öldü. Of, 33 çok güzel. Kaç şimdi polis, o gelmedi. Bu ne? Upgrade, upgrade, upgrade. Çok güzel. Ya facecam bak, delirtiyorsun beni. Buradan uçacağım. Şöyle bak. Hayır arkadaşlar, polis geldi. Çık. Korona burger yazıyor. Öldürücü yazıyor bir de. Arkadaşlar kaçmamız gerekiyor. Bir de her sınıfta vardır yani. Bak izleyenler okula gidiyorlarsa, üniversiteyi bitirmemişlerse biliyorlardır. Her sınıfta vardır. Bir çocuk böyle böyle garip garip şarkı falan söyler. Bak polise bak. Beyinsiz misiniz? Kaç. Tek teker üstünde kaç. Hayır. Motor gitme. Abi ne yapıyorsun? Hayır motor sen gitme. Adam denize atladı. Arkadaşlar denize girdik. Motorumuzu alacağız. Uyanacak mı? Of, 12K verdi. Mis. Arkadaşlar. Koş. Boğulacağız arkadaşlar. Boğulacağız. Çıkmıyor, boğulacağız arkadaşlar. Öleceğiz. Arkadaşlar bir ödül daha var. Bu da 12K verdi. Close close. Şimdi arkadaşlar shop'a girelim. Buradan bir şeyler alacağım şimdi. Bunlar 30K, 42K, 68, 30K'lı al. Mermi al bayağı. Tamam, mermilerin stoğu bitti. Şimdi buradan çık. Oy. Buradan da para geldi. Arkadaşlar facecam biraz oynatıyorum yani. Siz sıkıntı etmeyin. Ama şu motor nerede? İn. Orada. Hayır, boğuluyoruz, boğuluyoruz. Şuradan git, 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 dur. Buradan aşağı. Ya ben seni alamayacağım nefesin. Gövde canını upgrade ettik. Daha inemiyormuşuz.
Öleceğiz. Ölmedik. Arkadaşlar çıkalım biz şuraya. Bir yere atmam gerek ama çalışmıyor. Arkadaşlar kaldık. Yok şuraya atarım. 10 kere ipi kullan diyor. Kullandım. Şimdi şuraya atabiliyor muyum? Atabiliyorum. Sonra buradan atlıyoruz. Şu polis ekibini çekiyoruz. Ve gel. Gel Uzi ile sıkacağım sana. Ölmeyeceksin mi? Ya bak bu da suya giriyor. Gel. Adam ol. Adam ol. Şurada yoldakilere sıkacağım. Şimdi gel mesela sen. İlk önce gel. Oo memur bey. Selamun aleyküm. Oo alo. Sana hayırdır? Ödüller suya düştü. Hayallerim gibi. Hop. Hayırdır? Hop abi beni izliyor. Bak bak bak. Hayır. Araba bana vurdu. Kaç. Canım da çok az kaldı. Bak bak bak. Harbi bana geliyor.
Kung Fu Style. Hop. Hiçbir şey yok. Şimdi arkadaşlar şuraya atlıyorum. Atladım. Şimdi dalsam mı dalmasam mı? Dalayım. Gel. Hop. Buradan gel. Senin motorunu alacağım. Bakalım senin silahın var mı? Basıp gidiyorsun öyle mi? İn o zaman. O baba. Üstüne o bu motor çok hızlı. Kaç. Askeri ekip var. Şu düştüm. İn. İn. Çık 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 çık. Çıktım. Güzel, şu kuleye tutunabilir miyim? Şuraya. Şuraya. Dur şurada çıktı bir şey. Hı. Şu küpe. Küpten dünyayı yöneteceğim. Şu kuleye gidelim. Bu kulede özel bir şeyler var bence. Çık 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 yavrum çık. Drop iniyor. PUBG'de miyiz? Ama drop iniyor. Drop indi. Her yere bir şeyler dağıldı.
Oh. Arkadaşlar çok uzun zamandır konuşmuyorum da. Hop. Arkadaşlar bu arada oyun zor. Ağım bitti mesela. Aa, atamıyorum, görüyor musunuz? Atabiliyorum. Tekme. Tekme atılmıyor. Geldi. Boşa attım tekmeyi. Hayır arkadaşlar, öldüm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.